Hukuki Haklarım programından merhaba. Bugün size bir anekdot anlatarak konuma başlayacağım. Geçen aylardaydı. Bir arkadaşımızı polis durdurmuş ve kimlik sormuş. Arkadaşımız kimliğini göstermiş. Daha sonra polis memuru arkadaşımızdan telefonunu istemiş. Bütün sosyal medya hesaplarını kurcalayarak geri vermiş. Avukat olmam sebebiyle bana polisin telefonumu durduk yere kurcalama hakkı var mı diye sordu. Bunun cevabını hep birlikte öğrenelim diye bugünkü konumu polisin durdurma ve kimlik sorma yetkisine ayırdım. 2559 sayılı Polis Vazife ve Selahiyet Kanunu 4 Taksim A maddesi polisin durdurma ve kimlik sorma yetkisini düzenlemiştir. Peki bu maddeye göre polis kişileri ve araçları hangi hallerde durdurabilir? Birincisi, bir suç veya kabahatin işlenmesini önlemek amacıyla durdurabilir. İkinci olarak, suç işlendikten sonra kaçan faillerin yakalanmasını sağlamak için durdurabilir. Üçüncü olarak, işlenen suç veya kabahatlerin faillerinin kimliklerini tespit etmek için durdurabilir. Dördüncü olarak, hakkında yakalama emri ya da zorla getirme kararı verilmiş olan kişileri tespit etmek amacıyla durdurabilir. Beşinci ve son olarak da kişilerin hayatı, vücut bütünlüğü veya mal varlığı bakımından ya da topluma yönelik mevcut veya muhtemel bir tehlikeyi önlemek amacıyla durdurabilir. Peki durdurmanın kapsamı ne şekilde olmalıdır? Şöyle ki durdurma yetkisinin kullanılabilmesi için polisin tecrübesine ve içinde bulunulan durumdan edindiği izlenime dayanan bir makul bir sebebin bulunması gerekir. Yani süreklilik arz edecek, fiili durum ve keyfilik oluşturacak şekilde durdurma işlemi yapılamaz. Peki polis bizi durdurdu. Bize durdurma sebebini söylemek zorunda mıdır? Evet, polis durdurduğu kişiye durdurma sebebini bildirmelidir. Sebebi bildirdikten sonra durdurma sebebine ilişkin sorular sorabilir. Kimliğimizi veya bulundurulması gerekli diğer belgelerin ibraz edilmesini isteyebilir.
Peki bu durdurma işlemi bir süreye tabi midir? Evet, durdurma süresi durdurma sebebine esas teşkil eden işlemin gerçekleştirilmesi için zorunlu olan süreden fazla olamaz. Durdurma sebebinin ortadan kalkması halinde kişilerin ve araçların ayrılmalarına izin verilir. Peki polis durdurduğu kişi üzerinde veya aracında silah veya tehlike oluşturan diğer bir eşyanın bulunması halinde ne yapabilir? Polis yeterli şüphenin varlığı halinde kendisine veya başkalarına zarar verilmesini önlemek amacına yönelik gerekli tedbirleri alabilir. Bu tedbirin de bir sınırı vardır. Bu amaçla kişinin üzerindeki elbisenin çıkarılması veya aracın dışarıdan bakıldığında içerisi görünmeyen bölümlerinin açılması istenemez. Polis görevini yerine getirirken kendisinin polis olduğunu belirleyen belgeyi gösterdikten sonra kişilere kimliğini sorabilir. Bu kişilere kimliğini ispatlamaları hususunda gerekli kolaylığı gösterir. Fakat bazı durumlarda polis Cumhuriyet Savcısını haberdar etmek zorundadır. Peki bu haller nelerdir? Birincisi kişinin kimlik belgesinin bulunmaması, İkincisi açıklamada bulunmaktan kaçınması, üçüncü hal ise kişinin gerçeğe aykırı beyanda bulunması durumudur. Bu her üç durumda da kimliği belirlenemeyen kişi tutularak durumdan derhal Cumhuriyet Savcısı haberdar edilir. Bu kişi kimliği açık bir şekilde anlaşılıncaya kadar gözaltına alınır ve gerekirse tutuklanır. Kimliğinin tespiti amacıyla tutulan kişiye kimliği tespit edildikten sonra ve talepte bulunması halinde bu amaçla tutulduğuna ve tutulma süresine dair bir belge verilir. Kişinin kimliğinin belirlenmesi durumunda bu nedenle gözaltına alınma veya tutuklanma haline derhal son verilir. Peki nüfusa kayıtlı olmayan bir kimseyi durdurmuş ise ne yapılır? Nüfusa kayıtlı olmadığı için kimliği tespit edilemeyen kişilerin nüfusa kayıtlarının temini için gerekli işlemler yapılır. Kayıttan sonra fotoğraf ve parmak izi tespit edilerek kayda alınır. Yani bütün bu anlattıklarımdan anladığımız üzere polis durduk yere hiçbir açıklama yapmadan, elinde bir arama inceleme kararı olmadan sizin cep telefonunuzu kurcalayamaz. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Adalet ile kalın.